Somut bir üretim içerisinde olur.
Sayın Adalet Bakanı ile İmralı heyetinin görüşmesi ertelenmişti. Onun ardından Sayın Cumhurbaşkanı da bu cumartesi günü çok önemli bir açıklama yapacağını AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ifade etti. Sizin bir beklentiniz var mı efendim, özellikle cezaevlerine yönelik?
Şimdi şöyle, yani biraz önce söyledim, 50 yıllık şiddet ve çatışma zeminini ortadan kaldıracak bir adıma şahitlik edeceğiz. Buna denk de tabii ki bir söylem, bir pratik, bir yol haritasının sadece yürütme tarafından değil, aynı zamanda bu işin muhataplarının, bütün muhatapları tarafından da dile getirilmesi gerekiyor. Ben önemli şeyler söylenebileceğini umut ediyorum. Çünkü doğrusu odur. Türkiye 50 yıllık şiddet ve çatışma, o Türkiye 50 yıllık şiddet ve çatışma, Türkiye 50 yıllık çatışma ve şiddet ortamından uzaklaşacağı bir süreçte bence en önemli sözü yürütme söylemidir. Sonuçta bu mesele biraz da yürütmeyle ilgili bir durumdur. Daha kapsayıcı, özgürlüğün, hukukun, demokrasinin, adaletin olduğu bir zemini işaret eden bir söylem yeni bir dönemin kapılarını açabilir. Türkiye için yeni bir demokratik hikaye yazmanın önünü açabilir.
Böyle bir söylem bekliyor musunuz?
Yani umut ediyorum. Bence böyle bir söylemin olması gerekiyor. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı ne söyleyeceğini bilmek, kestirmek zor ama umut ediyoruz, bekliyoruz. Bu sürece uygun bir açıklama, bir değerlendirme yapacağını bekliyoruz kendi adımıza. Tabii bu siyasi tutsaklar, cezaevleri meselesi Türkiye'nin kanayan yarasıdır. İnşallah bu süreç başarıya ulaşırsa ya da başarılı bir şekilde yoluna devam ederse o yol temizliklerin en başında bu cezaevlerindeki sorunlar bence gündemlerden, önceliklerden birisi olarak zaten yürütme tarafından da, muhalefet tarafından, toplum tarafından da tartışılacaktır. O sürece ulaşmak için bu sürecin yürümesi gerekiyor. Onun için hepimiz sahiplenmeliyiz. Yani tutsak yakınları sahiplenmeli, yargılanan milyonlarca insan sahiplenmeli. Çünkü bu aynı zamanda demokrasi, özgürlükleri, demokratik bir hukuku, demokratik bir yaklaşım da beraberinde getireceği için aslında 86 milyon Türkiye'nin tamamının geleceğini ilgilendiren ve geleceğini rahatlatan bir zemin olduğu için sahiplenmesi gerekiyor, desteklenmesi gerekiyor. Lütfen bu süreci böyle siyasi kavgalar, siyasi tartışmalar dışında tutmak, üzerinde tutmak gerekiyor. Siyaset tabii ki bir rekabet zemini yaratıyor ama bu rekabet edeceğimiz, karşılıklı kartlarımızı alacağımız bir mesele değil, aksine.
Tam tersine hepimizin sahiplenmesi gereken bir süreçtir. Bu süreç başarıya ulaşırsa ki biz bu konuda umutluyuz, başarıya ulaşacağını umuyoruz. Cezaevleri sorunu, demokrasi sorunu, hukuk sorununun da bence yavaş yavaş Türkiye'de tartışılacağını ve bu konuda ortaya çıkan olumsuz uygulamaların, pratiklerin de ortadan kalkabileceğini düşünüyorum.
Bu olumsuz pratiklerden kastınız son dönemde belediye başkanlarına yönelik artan tutuklamalar olabilir mi? Partiniz MYK'yı hemen topladı ilk tutuklama bir haberlerinin gelmesinin ardından ve sahiplenen bir açıklama da yaptınız. Genellikle DEM Parti'nin de aslında seçim döneminde birlikte hareket ettiği belediyelere yöneldiği şeklinde yorumlar da var. Hem bu operasyonları hem önümüzdeki dönem beklenen demokratik genişlemenin bu operasyonların şu anda doğurduğu sonucu ortadan kaldıracağını düşünüyor musunuz? Bekliyor musunuz?
Bu saatten sonra Türkiye eski Türkiye artık olamaz. Yani bir defa o yaydan çıktı. Toplum da bu süreci sahipleniyor. İnsanlar umutsuzluktan yoruldu, bıktı. Özellikle bu sürece en büyük desteği veren Kürtler artık iradelerini özgürce seçip iradelerini kendilerini yönetmesini bekliyorlar. Bugüne kadarki uygulamaları eleştirdiler. Dolayısıyla eski yaklaşım, eski uygulamalar bu sürecin tanımı olamaz. Bu sürecin artık rotası daha demokratik, daha kapsayıcı. Sandığın önemsendiği, sandık sonuçlarının esas alınacağı, hukukun, yargının daha titiz, daha ölçülü, demokratik bir şekilde işleyeceği bir sürece evrilmek durumundadır. Yani 50 yıllık, 100 yıllık bir mesele, 50 yıllık Türkiye'nin bütün enerjisini, ekonomisini hemen bir sorunun başka bir şekle bürünmesini ve başka bir yere evrilmesini tartışıyorsa her birimizin değişmesi gerekiyor. Yaklaşımımızın, sözümüzün, pratiğimizin bugüne kadar halkın memnun olmadığı uygulamaların da aynı zamanda bu süreçle birlikte değişmesi, dönüşmesi, bu sürecin ruhuna uygun, bu sürecin özelliklerine uygun, daha kapsayıcı, daha demokratik bir şekilde bürünmesi hepimizin beklentisidir. Bunu umut ediyoruz, bunu bekliyoruz. Yani bu süreç aynı zamanda demokratik değerlerin, demokratik bir zeminin de ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Bir taraftan işte biz bu süreci tartışırken diğer taraftan hukuksuzlukları, antidemokratik uygulamaları artık Türkiye gündemine alamaz, taşıyamaz da.
Yüklerden, çatışma ve şiddet yükünden kurtulmaya çalıştığımız bu süreçte tabii ki hukukta, demokraside, yaklaşımda, sözde, pratikte, üretimde eskisi gibi olmamalı, olmayacağını ümit ediyorum.
Bu değişim için şu ana kadar pek bir işaret görmedik ama cumartesi günkü konuşma da acaba böyle bir işaret olabilir mi? Bu konudaki görüş.
Yani oradan ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın gerçekten hepimizi sarsan bir söylem kullanmasını kendi adıma ümit ediyorum. Aynı zamanda AK Parti hükümetinin de yeni bir hikaye yazması lazım. Sorun var, hukukta, demokraside sorun var. İnsanlar tedirgin, umutsuz. Siyasi partilerin aslında yeni bir hikaye ihtiyacı var. O hikayenin ismi de demokrasi, hukuk ve adalet olması gerekiyor. Biz ona göre kendimizi yapılandırmaya çalışıyoruz. Söz, pratik, örgütlenme yapımız, önümüzdeki dönem yapacağımız kongrelerimiz tamamı bu sürecin diline ve ruhuna göre uygun olacak. Bu sürecin ruhunun bizlere emrettiği şeyler bellidir. Buna uyan kazanır, büyür. Bu sürecin ruhuna aykırı davranan, bildik ezberleri kullanan da kaybeder. Sonuçta toplum bu süreci destekliyorsa bu sürecin ruhuna uygun pratik ve söylem uygulamalar bekler. Bu söylem ve uygulamaların ayakta olmadığı bir yerde de bu süreci destekleyen toplum aynı zamanda yapılacak bir seçimde de kendi demokratik tavrını ortaya koyar. Dolayısıyla yeni bir hikaye ihtiyaç var. Bu herkes için geçerlidir.
DEM Parti için de geçerli mi efendim?
Tabii tabii bizim için de zaten dikkat eder.
Bugün görmüşsünüzdür, bazı haberler yansıdı.
Evet.
Evet.
Dikkat ederseniz biz bu tartışmalar başladığı günden beri dilimiz, söylemimiz, pratiğimizle, kapsayıcılığımızla asla bu sürece zarar vermeyecek bir pratikte de kendi kurullarımızla, kendi tabanımızla birlikte düştüğümüz eksikleri, yetmezlikleri tekrar etmemek üzere biz de kendi hem şeyimizi değiştireceğiz, sürece uygun bir hale getireceğiz. Ama herkese tabii ki aynı zamanda bir değişim sorumlu yüklüyor bu süreç. Yani Türkiye hem geçmiş kodlarla, geçmiş söylem ve pratiklerle böylesine çok önemli bir süreci zaten yürütmesi biraz zor görünüyor. Değişim artık herkese kendisini dayatıyor, emin olun. Bu değişimden kaçmak bu saatten sonra zor. Bugüne kadar silah şiddeti gerekçe yapanlar, bunu bütün başta Kürtler ve muhalefet üzerinde sopa olarak kullananlar da değişmek durumundadır.
O sopa işe yaramadı. Çünkü Türkiye'nin geldiği nokta ortada. Demokrasi, hukuk alanındaki eksikleri hep birlikte biliyoruz. Dolayısıyla bu değişime uygun davranırsak Türkiye kazanır. 86 milyon kazanır. Demokrasi kazanır. Kavgasız, şiddetsiz bir zemin içerisinde hepimiz insanca yaşarız. Bu değişen Orta Doğu'ya ve dünyaya, dünya siyasetine uygun konumlanırız. En çok güvenlik kaygısı dile getiriliyordu. Bu çatışma ve şiddetin ortadan kaldırması, kalkması aslında o güvenlik kaygısını da ortadan kaldırıyor. Bence en büyük kaygımız demokrasi olmalı, yoksulluk olmalı, emek olmalı, kadınlar olmalı, demokrasi olmalı. Bu süreç aslında onun kapısını araladı. Kullanırsak Türkiye kazanır. Değerlendirirsek hep birlikte mutlu oluruz. Siyaseti de demokratik rekabet ortamı içerisinde yaparız. Aksi halde bu süreç ıskalarsa daha otoriter, daha antidemokratik gelişmelerin dışında Türkiye'yi bekleyecek başka bir şey olmadığını da belirtmek istiyorum. O olmasın diye çabalıyoruz. O olmasın diye Türkiye'nin bütün renkleri şu anda bu otobüslerle birlikte bu sürece tanıklık etmek için gidiyor. Ve emin olun buradaki bütün renklerin kendisi Türkiye demektir. Ege'lisi, Karadenizlisi, kadını, bütün halklar ve inançlardan temsilcilerin olduğu, toplumun en örgütlü, en dinamik yapısının olduğu bir grupla birlikte aslında gidiyoruz. Bence bu fotoğraf aslında gelecek Türkiye'nin fotoğrafıdır. Kürdün, Türk'ün, Arap'ın, Alevi'nin, Sünni'nin bir arada olduğu, gencin, kadının, aynı düşünmediğimiz birçok insan da bugün bu otobüslerde var ama ortak paydamız demokrasidir, eşit yurttaşlıktır. Demokratik bir Türkiye'de insanca yaşamaktır. Dolayısıyla bu aynı zamandaki otobüslerdeki bileşenin fotoğrafına uygun artık bir söylemdir ve pratik kaçınılmazdır. Biz üzerimize düşeni oynayacağımızı belirtmek istiyoruz.